Arkadaşlar merhaba. Hamburger videosu seslerim başlayalım. On gösterelim size. Bir, iki, üç. Ama çok sıvı baba. Biraz. Hamurunun kıvamını. Oo, bayağı sıvı. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Kapağını kapatalım. Buzdolabına dinlenmeye bırakalım. Evet, şurasını koyalım. İnşallah. Şimdi yapalım. Köftesini yapalım. Şimdi de, de gelin kıymamızı hazırlayalım. Kıymamız da bunun içinde. Çok bir şey katmamıza gerek yok. Bir karabiber katsak yeter.
Gayet iyi hepsi. Baksana şunlara.
Hmm, bakalım hazır olsak tadını çok merak ediyorum.
Evet.
Yağ dökelim mi?
Yağ da dökelim.
Tepsiyle dökelim ya. Suya.
Koyalım biraz kızsın ateşte. Hop.
Şimdi köftelerimiz. Şimdi de köftelerimizi koyalım. Hepsini sırayla silerim ben. Şimdi yetmedi ya.
Tamam.
Ben şuradan hemen bir kapalım.
Öyle değildi.
Vallahi kapağı bile üzerinden asmış. Bu kadar büyük müydü ya?
Kabarmış.
Bu kadar kapağı tahmin etmemiştim. Şimdi biraz onu çarptım. Ben bile bu kadar yaptığımızı hatırlamıyorum. Ben, ben dedim de o kadar da kabarmamıştır.
Kabartma tozu. Küçük bir de domatesimiz olsaydı.
Var ya.
Var mı?
Dala dala.
Oo, gerçekten. Bunlar da salatalık mı?
Evet, bunlar da biber.
Biber de var. Süper. Heyecanlandım şimdi Zümra. Hadi yapalım.
Sen boş çöpte inen ekmek mi yiyeceğimizi sandın?
Ben aklıma devamı gelmedi çünkü.
Sen hayatında hiç hamurdan yemedin mi baba?
Yedim. Ama bu kadar küçüğünü görmemiştim.
Devamı şimdi aldın. Nedir?
Sığmadı da bunu pişirdikten sonra diğerlerini pişirelim. Hemen atıyoruz.
Oo. Ekmeklerimiz de pişmiş.
Evet. Hadi alalım. Oo, çok kabarmış ya. Sıkmıyorlar. Heh. Beni sıktı. Yeri de sıktı. Bu da ve sonuncusu. Hepsi pişti. Şimdi onları kesip aralarına koyalım.
Zümra nasıl görünüyorlar?
Çok güzel.
Ya köftelere bakar mısın? Peynirimize de bak. Ekmeklerimizi de keselim.
Hepsini, hepsini kestik. Son bir tane kaldı, onu da keselim.
Kes kes kes.
Kestik. Hepsini kestik.
Şimdi hamburgerimizi hazırlayalım. İçine neler neler koyacağız acaba? Benimki ketçaplı olabilir mi?
Olsun.
Tamam.
Benim de ketçaplı.
Tamam.
Marullarımızı koyalım. Şimdi domates. Sonra salata. Çok heyecanlıyım.
Şöyle köfte.
O benim Zümra Beril.
Bu mu?
Çok merak ediyorum tadını.
Valla ben sana hangisini verirsem onu yiyeceğim baba. Kafana göre alıp yemek yok. Susun. Allah düştü bu. Bu da düştü. Şimdi şuna kaşarımızı koyalım.
Oo, pizzaya bak.
Hamburger baba.
Pardon. Dur ben yardımcı olayım sana. Oldu mu?
Aldım.
Süper durmuyor mu?
Vallahi.
Çok güzel oldu.
Şimdi hemen diğerini yapalım.
Şimdi diğerlerini yapalım. Zümra.
Efendim baba.
Nasıl oldu hamburgerimiz?
Çok güzel.
Ben de çok merak ediyorum tadını bunların, biliyor musun?
Ben de.
Gerçekten çok güzel durmuyorlar mı?
Evet.
Hangisi benim acaba?
Şu.
Hangisi?
Şu bi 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 bi.
Bu benim mi?
Evet.
Mükemmel duruyor.
Kendimi de endişeleniyorum. Ben de şunu alayım. Bir tane daha yemek istiyorum.
Nasıl olmuş Zümra? Yedin yedin bitirdin.
Vallahi çok güzel.
Bana bırakmadın.
Hmm. Evet sen arkadaşlar yemek isterseniz yiyin, vallahi yapmak isterseniz de yapın. Çok lezzetli bir şey olmuş. Vallahi ellerime sağlık.
<laughs> Ellerine sağlık Zümra Beril. Oh.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.